çocuk gibi. Ve tamamen yanmış. Annem çok daha güzel yapardı. Beğenmiyorsan kahvaltını kendin hazır. Ah tatlı şeylerim, iyi huylu kızlarım. Yardımınız gerekiyor, ne düşünüyorsunuz? Bu mu yoksa mavi? Mavi. Çok ilginç, doğal ten rengime kırmızının yakışacağını düşünmüştüm. <laughs> bu arada birini etkilemek istersen... ...çikolata mı, çiçek mi alırsın? Baba, neler oluyor? Ne demek bu? Balıkçı teknesinde çalışıyorsun. Neden en iyi gömleğini giymek istiyorsun ki? Hem bu çikolata ve çiçek de ne? Etkileyici olmak zarar vermez. Acele et. Düşündüğüm gibi olamaz. Değil mi? Eski günler geride kaldı. Artık temiz ve düzenli görünmek istiyorum. Evet, hepsi. Baba, yemeğini unutmuşsun. Cleo, teşekkür ederim. Ama öğle yemeğini dışarıda yiyeceğim. Şık bir restoranda ve gümüş takımlarla. Vay canına bu. Pek alışıldık değil. <laughs> evet. E, baksana sence parfümü fazla mı kaçırdım Kullanmayalı yıllar olmuş. Hayır, e, çok iyi. E, baba, e, bana söylemek istediğin bir şey var mı acaba? Vakti geldiği zaman Cleo, vakti geldiğinde. Artık işe dönmeliyim. Şimdi git bakalım, hadi. Evet, her şeyin düzenli görünmesini istiyorum. Evet, işte böyle. Evet. Tamam tamam güzel. Evet. Evet evet çok güzel tamam. Tamamdır. Merhaba. Nasılsın? Oldukça iyiyim. Jack nerede şu çiçekler? Aa, aa, sizin aa, için ammeten. Çok güzel. Peki bunlar oh. ne için? Oh. Oh. Kahveniz hazır beyefendi. Balığa mı loyiz? Balık tutmaktan fazlası Wilfred. Kendi yiyeceğini avlamak. İnsan canavara karşı. Hayatta kalma mücadelesi. Hı hı. Birkaç tane lezzetli küçük keklerden alabilir miyim? Ay üzgünüm hepsi satıldı. Yardım lazım mı? Charlotte merhaba. Cumartesi sabahları balığa çıktığını biliyordum. Sana biraz yiyecek getirdim. Vay canına harika. Umarım iki kişiye yetecek oltan vardır. Balıkçılıkla ilgilendiğini bilmiyordum. Deli misin? Balık tutmaya bayılırım. Hep balığa çıkarım. Öyle mi? Peki gel bakalım. Bir akşam yedi saat boyunca... ...iki kiloluk bir somonla destansı bir mücadeleye girmiştim. Satranç oynar gibiydi. Ama adamı mahvettim. Yani balığı. Peki ya sen? Hı? Neler yaptın? Buradakileri al, beğeneceksin. Hmm, çok güzeller. Kendim yaptım. Öyle mi? Vay canına. zeki ve yetenekli. Aa, aa. Oh, dur da bakayım. Hayır hayır, sorun değil. Charlotte, izin ver. O kadar da kötü değil. İkimiz de balık yakalamanın zorluğunu biliyoruz. Tamam. Oldu işte. Teşekkür ederim. Bana ne oldu bilmiyorum. Genellikle oltaç engelleri gibi şeyler hakkında... ...çok dikkatliyimdir. Ee, ona zoka deniyor. Bunu da kendim yaptım. Evet, zoka. Öyle demek istemiştim. <laughs> Balıkçılık hakkında bir şey bilmiyorsun değil mi? <laughs> Sonunda beni yakaladın. Sana kaçta dürüst olacağım Louis? Aslında bu akşam benimle çıkar mısın demek istiyordum. Bu tür şeyleri genellikle annemle giderim ee, ve teklifin için teşekkür ederim ama bugünlerde biraz meşgulüm. Belki başka zaman. Aa, tamam olur. Güzel. Ee, balık geleceğini pek sanmıyorum ama yine de belli olmaz. <laughs> sadece yüzmek istemiştim. Her şey yolunda mı? Evet. Yani pek sayılmaz. E, konu babam. O... Louis, balık malzemelerini toplayayım mı? Evet Charlotte, harika olur, teşekkür ederim. Ne diyordun? O kadının burada ne işi var? O da balık tutuyor. Yani eski balık yerimizde mi? Yapma Cleo, sadece takılıyoruz o kadar. Cleo. Cleo. Aa, Louis, balık tuttun sandım. Yukarı çekmeyecek misin? Ee, yakaladığından yakaladığımdan emin değildim. Sanırım onu kaçırdım. Evde olmana sevindim Cleo. Hadi otur. Aile toplantısı zamanı geldi. İkinize de söyleyecek önemli şeylerim var. ...son günlerde... E, biriyle tanıştın. Baba, bugün onu tekneden inerken gördüm. Neler olduğunu biliyorum. Gördün mü? Aa, bu durumda sürpriz olacak bir şey kalmadı. Adı Anet. Daha önce bahsetmediğim için üzgünüm ama... ...size anlatmadan önce emin olmak istemiştim. Sizden ona... ...nazik davranmanızı... ...ve sıcak karşılamanızı istiyorum çocuklar. Sıcak karşılamak mı? Buraya yemeğe gelecek bu akşam. Bu, bu akşam mı? Hı. Ama Emma ve Ricky ile planlarım vardı baba. Bu gece dışarı çıkacaktık. Cleo, bu arkadaşlarınla dışarı çıkmandan çok daha önemli. Hadi kızlar. Benim için sevinmelisiniz. Lütfen. Bu büyük bir şeylerin başlangıcı olabilir. <laughs> bu kötü kim? Ne kadar kötü? Üvey anne kadar. <laughs> Önce annem terk etti, sonra Louise'le ayrıldık, şimdi de bu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben biliyorum, hepsini uçuralım. Reki! Yapma Cleo! Bu gece Mercan Resif'inde yumurtlama var. Aylardan beri bunu bekliyordun. Evet, biliyorum. Bu harika ve yılda bir kez oluyor. Bunu kaçıramazsın. Kendini daha iyi hissedersin. Özgünüm. Babam için orada olmalıyım. Evet. Hadi ama kızlar, bir saat önce burayı temizleyin demiştim. Temizliyorum. Bu, bu saatte mi? Aha olamaz, yarım saat önce pişirmeye başlamalıydım. Ee, sorun değil baba, her şey kontrolüm altında. Harika. Balığımız var, onlar da birazdan burada olur. Onlar mı? Onlar Hoş geldiniz. Ki... Girsenize, girsenize. Merhaba Doğan. Girin. Sizi, sizi tanıştırayım. Anet Bassford ve kızı Şarlı. Sen... Sen... Tanışıyor musunuz? Evet... Birbirimizi çok iyi tanıyoruz... Mükemmel... <laughs> Bu iş harika olacak... Aa, kısa sürede kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum... Teşekkür ederim... Don ikinizden de çok bahsetti... Çok <laughs> tuhaf... Çünkü sizden hiç bahsetmemiştim... <gülüyor> <gülüyor> Aa, size bir şey getirdim... ...en sevdiğiniz grup olduğunu söyledi. Bu işlevsizler! Harika! Teşekkür ederim. Ee, Bana Anet diyebilirsin. Teşekkür ederim Anet, harikasın. Benimkini de al. O grup için biraz büyüdüm ben. Eminim pek çok ortak noktanız vardır. Tahmin edemezsiniz. Çok iyi, çünkü şu andan itibaren birbirinizi sık sık göreceksiniz. Umarım yani. Vay canına! İşte bu gerçekten harika! Ben bakarım. Eminim konuşacak şeyleriniz vardır. Moda, müzik, olanlar... <laughs> ne istiyorsun? Cleo'yu hemen görmem lazım. Cleo. Charlotte. Louis. Louis. mi? Şu Louis mi? Sürekli hakkında konuştun Louis. Ah, bu çok utanç verici. Pekala. Lütfen durun biraz. Burada neler oluyor? Ah, ben de seninle uzun zamandır tanışmak istiyordum Louis. Öyle mi? Çok hoş. Siz kimsiniz? Ah, annesiyim. Pekala, belki gitsem iyi olur. Ah, hayır hayır, o da kalabilir değil mi? Aa, hiç sorun değil. Bir sürü yemeğimiz var. Ah hayır Bay Setori, buna mecbur evet, değilsiniz. Evet baba, buna mecbur değilsin. Evet. Saçmalamayın. Neşemiz artar, değil mi Louis? <laughs> <laughs> Burada var Louis? Sana Charlotte'la neler olduğunu açıklayacaktım. Aramızda hiçbir şey olmadı. Ama sen olduğunu düşünüyordun. Ama olan bir şey yoktu. Her şeyi tüm açıklığıyla anlatmak için buraya geldim. Aa, her şey açıktı. Charlotte'ın annesi ve neler olduğunu biliyor gibi. Leo, onunla aramızda hiçbir şey yok ve... Charlotte! Charlotte. Merhaba. Ee, biz, de, biz de şu anda... hakkında konuşuyordunuz. Anladım. İçeri dönsen iyi olur. Babam biraz gergin görünüyor ve sürekli balıklar hakkında konuşup duruyor. Pek çok kişi mercan morinasıyla mercan alabalığını karıştırır. Aslında bu çok normal. Ama alabalığı daha çok beğenirim ben. <gülüyor> <gülüyor> daha güzel görünür. Aa Cleo, ev işlerinde bana yardım ediyor. Yemeği de o hazırladı. <laughs> aa, üzgünüm baba. Olanlar biraz aklımı karıştırdı. Dalmış olmalıyım. Ah, yardım edebilir miyim? Mutfakta çalışmamın sakıncası yok değil mi daha? Bu harika bir fikir. Ve... Charlotte, sen de yardım eder misin? Elbette. Louis yemeklerime bayılıyor. Değil mi? Gördün mü? Arkadaşlarınla takılmaktan daha keyifli. Oh. Yapmanın eğlenceli olduğunu bilmezdim Herkesi dahil ettiğin zaman eğlenceli olur Ama Cleo bir şey yapmıyor Birinin de denetlemesi gerekiyor Biraz yardım alabilir miyim Louis? Ee, sanırım biraz seyretsem çok daha iyi olacak Aa, Ne kadar sevimli Charlotte utangaç olduğunu söylemişti Hadi ama seni ısırmaz Aa, Sanırım elimi yıkamayı unuttum Cleo lütfen Duymak istemiyorum Louis Bana inanmak zorundasın Onunla aramızda bir şey yok Cleo biraz un getirir misin? <Gülüyor> <Gülüyor> Özür dilerim Cleo Cleo Her kimsen git buradan Ne istiyorsun? Özür dilemek için geldim. Boş ver, altı üstü undu. Hayır o değil, akşam yemeğinden bahsediyorum. Don'un baban olduğunu bilmiyordum. Bilseydim asla gelmezdim. Yani babamla anneni biliyor muydun sen? Elbette, önemli değil. Böyle şeyleri daha önce de yaptım. Ha, öyle mi? E şimdi, el sakıncası yoksa biraz yalnız kalmak istiyorum. Louise hakkında konuşabilir miyiz? Buna alışık olmadığını biliyorum ama... ...birlikte iyi vakit geçiriyoruz. Evet, bunu fark ettim. Peki ileride bu senin için sorun yaratır mı? Louise'le <laughs> sadece arkadaşız. Mükemmel. bu şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem şeydi. Kesinlikle. Keşke Cleo da olsaydı. Evet. Cleo! Ne? Bu olamaz. Acil bir durum var. Bu midyeler harika görünüyordu. Kendim topladım. Teknemle sadece en iyileri toplarız. En kaliteli olanları. Ben bakarım. Hayır, ben baksam daha iyi. Burada kal ve hanımlara eşlik et. Evet, bize eşlik et Luis. Haydi çocuklar! <laughs> Aa, kızlar! Üzgünüm ama Cleo biraz meşgul. Fazla kalmayacağız Bay Sertori. Yaklaşın! <laughs> Aa, kesinlikle unutulmaz bir gece olacak. Luis! Çocuklar, merhaba! Biz de şimdi... <laughs> Hoş görünüyorlar değil mi? Bunu nasıl yaptın Aptım Luis? Ne ki? Hadi Cleo'yu bulalım. Gülümseyin. Böyle. Aa, mükemmel oldu. Oraya bir daha asla dönmem. Buna mecbur değilsin. Kendini iyi hissetmediğini ve dinleneceğini söyleriz. Yapma Cleo. Burada kalıp kabullenecek misin? O kadının babanın, kızının da Louis'i çalmasına izin mi vereceksin? Hem de savaşmadan. Ne yapabilirim Sen ki? Sen deniz kızısın. Hepsinin canını okuyacak süper güçlerin var. Kimle uğraştıklarını bilmiyorlar. Hadi ama. Yanılıyor muyum? <laughs> evet, haklısın. Hadi savaşalım. Yardım ister misiniz? Kızlar Buna bayılacaksınız. Anet'in gizli aile tarifi çok lezzetli, çok tatlı. Senin kadar değil don. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> ah! Ah! hayır sos mu ah! döküldü? Ah mahvoldu. Merak etmeyin ana yemek için fırında hala balığımız var. Ah! çalıştırmadın mı? Ha, tabii ki çalıştırdım. Baksam iyi olur. <laughs> Çocuklar, ne yapmayı düşünüyorsanız kesseniz iyi olur. Neden bahsettiğini bilmiyoruz Louis. Anladım. Charlotte yüzünden öyle değil mi? Güzel. Bu işi hemen son vereceğim. Charlotte. Seninle bir süredir oldukça güzel vakit geçiriyoruz. Öyle mi? Evet. Ve işler son zamanlarda başka bir boyuta girmeye başladı. Öyle mi? Kesinlikle. Senden hoşlanmadığımı düşünüyor olabilirsin ama hoşlanıyorum. Gerçekten mi? Bilmiyordum. Ah. Cleo bu... ...göründüğü gibi değil. Artık çalışıyor. Lütfen Cleo. Pişmesi uzun sürmez. Buzları da çözülmeye başladı. Charlotte bana biraz turşu getirir misin? Evet anne. Balığım güvenli ellerde. Thank you. Şey belki de artık pizza söylemeliyiz. İşini de böyle yapıyorsan artık beni unutsan iyi olur. Özür dilerim. Lütfen daha sonra yeniden gelin lütfen. Don dürüst olacağım. Tamam. Olmaz. Sen de gitmelisin Louis. Tamam. Ama bunu yapmana gerek yoktu. Sorun değil baba. Seni gerçekten seviyorsa dönecektir. Sevmek mi? Neden bahsediyorsun? Sen ve Anet. Evlenmeyecek miydiniz? Ne? Anet bir iş kadını. Buraya balıklarıma bakmaya geldi restoranı için balık alacaktı. Aşçı mıydı? Evet. Başka bir şey yoktu. Artık olamaz da. Benimle iş yapmak istemeyecektir. Bu yılın en büyük anlaşmasını kaybettim. Bu şey her tarafa dağılmış. Sos nasıl böyle patlayabilir? Bilemiyorum. Birini çağırıp fırına ve ocağa baktırmalıyım. Lava da. Baba, Dün akşam için senden özür dilerim. Ah, saçmalama. Özür dilemesi gereken benim. Anlaşma için endişeleniyordum ve... ...Anet'le ilgili yanlış bir izlenim uyandırdım. İkiniz de korkmuş olmalısınız. Hayır, o konuda sorun yok. Gerçekten. Evet, korkmuş olabiliriz. <laughs> İzin ver de açıklayayım. Siz hayatımdaki yegane kadınlarsınız. Tamam mı? Evet. Evet. Kesinlikle. Gelin de size sarılın. <laughs> Nasıl böyle bir hata yaptın? Baban konusunda hata yapmış olabilirsin. Ama Louise hala bir soluda. Hayır. Louise unut. Artık önemli değil. Hayır gerçekten. Ondan ben ayrıldım ve biriyle olmak isterse anlayışla karşılarım. O kız Charlotte olsa bile mi? Evet. Bu onun seçimi. E son derece kötü bir seçim ama yine de onun seçimi. Peki ya baba? O konuda yardımınız gerekecek. ...bir şey arayacağını düşünüyor musun? Pekala. Bunu birlikte göreceğiz. Mesajınızı aldım. Konu nedir? Aa, bunlar ha. etkileyici. Biçimli. Ve taze. Peki nereden aldınız? Don Sertori'den. Kasabanın en taze balıkları. E, dün akşam olanlar için... ...gerçekten çok üzgünüm. Hepsi kazaydı... Affedecek misiniz? Pekala. Bu balıklar kesinlikle restoranıma göre. Emin olun öyledir. Dona söyle beni arız. Eminim birlikte çalışabiliriz. Balığa mı? Evet ve hayır sen gelemezsin. Dinle artık aramızda olanları açıklık getirmeliyiz. Dün akşam... Sorun değil. Harekete geçmeye hazır değilsin biliyorum. Sadece hayatım o günlerde biraz karmaşık durumda. Sorun değil Louis. Öyle mi? Evet kesinlikle. Bekleyebilirim. Güzel bu harika. Geldiğin için tekrar teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Artık gitmeliyim. Sonra görüşürüz. al <Gülüşmeler> <Gülüşmeler>